Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Son dönemlerde yaptığı oyuncu satışlarıyla Avrupa'da adından sıkça söz ettiren Sarı Lacivertlilerin yıldız futbolcusu için, o dünya devi astronomik bir bonservis bedelini gözden çıkardı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Bu sezon Süper Lig, UEFA Konferans Ligi ve Ziraat Türkiye Kupası'nda başarı hedefleyen Sarı Lacivertliler, transfer çalışmalarına devam ediyor. Przegląd Sportowy'nin haberine göre, Tottenham, Fenerbahçe forması giyen Sebastian Szymanski'yi yaz transfer döneminde kadrosuna katmak istiyor. Çubuklu ile gösterdiği performansla birçok Avrupa devini peşine takan Polonyalı yıldız futbolcu için dudak uçuklatan bir teklif yapılacağı belirtildi. Haberin detayında İngiliz devinin Sebastian Szymanski'yi transfer etmek için otuz beş milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe, başarılı oyuncuyu sezon başında Dinamo Moskova'dan dokuz nokta yetmiş beş milyon euro bonservis bedeli ile kadrosuna katmıştı. Bu sezon Sarı Lacivertli takım ile tüm kulvarlarda toplam otuz dört maça çıkan orta saha oyuncusu, on iki gol atarken on dörtte asist yaptı. Ayrıca Transfermarkt verilerine göre Sebastian Szymanski'nin aktif olarak yirmi milyon euro piyasa değeri bulunmakta. Peki Fener taraftarı, Sebastian Szymanski'nin olası ayrılışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.